Merhaba arkadaşlar, bugün mutfak turuyla karşınızdayım. Şimdi mutfağımı e, temizledim. Daha doğrusu sabahtan beri temizlik yapıyorum. Son ayarları da yaptım ve size bu videoyu başlattım. Kapının ilk girişinde şöyle süpürgem var. Sonra yanında buzdolabı var. E, süpürge elimde altında olmasını istediğim için buraya taktırdım. Altında da şöyle makarnalarımı koyduğum bir sepet var. En altta da süpürgenin parçaları duruyor. Yani o kısım kör nokta olduğu için ben onları oraya stokladım. Burada da e, damacanam duruyor. Mavi mavi hiç hoşuma gitmiyor. Ona en yakın zamanda bir kılıf alacağım. Burası böyle. Buzdolabım gördüğünüz gibi Bosch marka. Ben yedi yıllık evliyim. yedi yıldır aynı buzdolabını kullanıyorum. Hani çok memnun muyum? Değilim. Ama yine de birçok buzdolabına göre kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bir tık daha büyük olsaymış benim işimi daha e, kolaylaştırırmış diyeyim size. Üstünde böyle magnetler var. İşte Nilhan'ın bebeklik fotoğrafları, ne bileyim Hakan'la nişan fotoğrafımız, düğün fotoğrafımız vesaire. Bu şekilde buzdolabının üstü biraz kalabalık. Hatta önceden nikah şekerleri falan vardı. Şimdi burayı azalttım. Yani bu şekilde ilk girişte bizi buzdolabı karşılıyor. Sonrasında devam edeyim. Ee, şurası mikrodalga yeri. Benim evimde mikrodalga yok. O yüzden orası bütün evlerimde boş kalıyor ve en çok dağılan yer. Ama bu evde sadece sürahi, tost makinesi ve peçetelik var. Şu an kamera ve <laughs> kumanda var. E, masanın üstündeydi onlar, buraya aldım. Bir taraftan da o kamerayla vlog çekiyorum. Şöyle e, dolapları size hemen göstereyim. Bu arada güneş var. Parlamasını ışıkları açtım ama yine de benim gölgem var. Arkadaşlar burada ince uzun bir dolap var. Ben ilk buraları hiç düzenleyemedim. Çok yanlış şeyler koydum ve işim çok zorlaştı. Şu an bu şekilde düzenledim. Daha önceki mutfak turumu izlediyseniz ben bunları geniş geniş yayıyordum. Ama burada öyle bir imkanım olmadı. Kahvaltı takımlarımı koydum. Yani günlük kullandığım kahvaltılıklarım burada duruyor. Burada tabii ki eksikler var. Burada kaselerim ve hiç kullanmadığım saklama kaplarını en dibe attım ki hani boyum yetişmediği için. Çok yüksek dolaplar çünkü. En üst tarafa da kek kalıplarımı koydum. Burayı bu şekilde düzenledim. Sonra gelelim alt dolaba. Alt dolapta yine saklama kapları. En çok kullandıklarımı hep öne koydum. Tepsilerim önceden şurada duruyordu. Yani şurada duruyordu derken eski evimde orada duruyordu. Ve tepsiler çok toz topluyordu. O yüzden ben onları en alt kata koydum. En alt katta gene plastik saklama kaplarım, hamur porsiyonlayıcım ve bir de e, limon sıkma makinem var elektrikli. Burası bu şekilde. Sonra hemen yukarı geçeyim. Bu dolapta İlk önce e, kaseler falan bu dolaba koymuştum. Sonrasında bunlar acayip bir yerde duruyordu ve en çok elimin altında olması gereken şeylerdi. Ve baktım olmuyor. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Unumu, şekerimi, yağımı şuraya koymuştum, çayımı. Bir hamur yapacağım. Hepsini indiriyorum. Hepsini kaldırıyorum. Çok yoruluyordum. Canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. Geçen gün aklıma bir fikir geldi ve burayı böyle düzenledim. Kaseleri buradan bu tarafa geçirdim. Buraya böyle çok kullanmadığım arka tarafa bakliyatları koydum. Ön tarafa da baharatlarımı koydum. Üst tarafa da işte kek standımı, ekmek sepetimi falan koydum. Arkasında da boş olan kavanozlar duruyor. Dediğim gibi mikrodalgam olmadığı için burayı bu şekilde değerlendirdim. Fırının camı da çok toz tuttuğu için şöyle bir havlu kullandım. Sonra bunun altında normalde benim streç filmlerim falan duruyordu. Böyle açıldığı için streç filmleri almak çok zor oluyordu. O yüzden ben buraya kullanmadığım abur cuburdur, ne bileyim baharatların fazlasıdır. Yani neyim varsa fazlalık onları buraya koydum ki işim kolay olsun diye. Ama dediğim gibi bir ay kullandıktan sonra bunların farkına vardım. Sonra şöyle göstereyim. Üstte sadece iki tane dolap var. Şuradakinin içinde yani parça, şöyle ufacık bir parça yapmışlar. O parça <laughs> sadece kuşun yemi falan duruyor. Yani o dolap iptal. Üst dolaplar çok yetersiz. Burada normalde tabaklarım duruyordu ama ben burayı son anda kafam çalıştı ve bardak dolabı yaptım. Çünkü çaycım, kahve makinem burada. Öyle olunca burayı bardak dolabı yaptım. Üstte de çok yüksek olduğu için yine kullanmadığım bardaklarımı koydum. Yani burası benim günlük su bardaklarımın durduğu yer. Bu şekilde daha kullanışlı olduğunu düşündüm. İlk önce buraya tabaklarımı koymuştum. Sonra tabakları üst kata geçirmek zorunda kaldım falan. Bardakların yanı da boştu. Onun sebebini göstereceğim. Sığmayan bardaklarımın hepsi de salonda. Bunlar da diyorum ya kırılıp bitsin istediğim bardaklar. Üst dolap bu şekilde. Gelelim alt dolaba. Bu arada alt dolaba gelmeden önce burada yağdanlığım, tuzluğum, sürekli yemek yaparken kullandığım şeyler var, malzemeler var. Bu mutfağın tek sıkıntısı tek bir priz olması. Gördüğünüz gibi biz oraya e, çoklu priz taktık. Kahve makinem ve çay makinem burada durmak zorunda. Çay makinesinin hemen arkasında da e, çay kavanozum var. Onu da bugün yıkadım, içini doldurmadım. Bu arada tezgah gri renkli. Rengini seviyorum. Beyazdan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Annemin evinde de siyah, siyahtan çok çok iyi olduğunu da söyleyebilirim. Hemen alt dolaba geçiyoruz. Burayı ben böyle patates soğanlığımı koydum. İşte bu un, yağ, şekeri o küçük dolaptan alıp buraya getirdim. Artık daha kolay kullanabiliyorum. Hepsini indirmek zorunda değilim. Patates soğanın üst rafına patates soğanı koydum.
Altına da elimin altında olması gereken elektrikli aletleri koydum. Sonra buraya da işte buzdolabı poşetidir, ne bileyim streç filmdir, ondan sonra yağlı kağıttır, bunları koydum. Bu şekilde benim için daha kullanışlı oldu. Buraya bu kadar büyük bir aspiratöre ne gerek vardı bilmiyorum ama <laughs> yani böyle bir aspiratör kullanmışlar. Ocak da yine beş gözlü. İkisi de Lanova diye bir marka. İlk defa duyuyorum. Ama fırınımdan gerçekten çok memnunum. Hamur işleri çok lezzetli oluyor. Hani aynı şeyi ben öbür evimde de yapıyordum, burada da yapıyordum ama fırın gerçekten güzel pişiriyor. Ocağın tek sıkıntısı orta gözünün çok kirli oluşu. Bir türlü temizleyemedim. Zaten hep belirtiyorum videolarımda. Onda temizlenirse öyle aman aman kirli bir <laughs> ocak değil. Eski evimdeki ocak elektrikli ocaktı. Onu şöyle sil geç yapıyordum ama bunda öyle bir şansım yok. Hemen ocağın altındaki ilk çekmecede böyle kaşıklarım, işte yani alet edevat var diyeyim size. Burada benim üç tane kaşıklığım var şu an. Hepsi tam bu çekmece için yapılmış gibi oldu. Yani şöyle tutarsam <laughs> böyle uyumluymuş gibi. Ben öyle uyumdur şudur budur çok takmıyorum. İşlevine bakıyorum. Burası benim e, hayat kurtarıcı yerlerimden biri. Sonra devam edeyim. İkinci çekmece benim bardaklarımın olduğu yer. İşte kupalarımdır, kahve fincanlarımdır. Hepsi burada duruyor. İşte Nescafe fincanlarım falan. Genellikle buradan kullanıyorum. Sonra üçüncü çekmeceye geldiğimizde de burada her zamanki gibi tencerelerim çekmecede. Çünkü diğer türlü alttan al üstten al beni çok yoruyor. Burada şu an bir tencerem eksik herhalde. Burası da bu şekilde. Gayet kullanışlı. Zaten en kullanışlı yer mutfakta burası diyebilirim. Üst dolaplardan devam edelim. Zaten diyorum ya iki tane üst dolabım var tezgahın üstünde olan. Burada da tabaklarım duruyor. Yani bu rafa günlük kullandığım bütün tabaklarımı dizdim. Yukarıda salata e, tabakları var. Ondan sonra küçük borcamlarım ve e, şu kuplarım burada duruyor bu sefer. İlk önce onlar da o ince dolabın üstünde en üst kattaydı. Kek kalıplarının olduğu yerde ama çok kullanışlı bulmadığım için onları buraya aldım. Benim için önemli olan raf şurası. Çünkü günlük olarak orayı kullanıyorum. Sonra devam edeyim. Bu arada e, kapılara fren sistemi takmamışlar. Bazen tak tuk vurabiliyorum. Şurada eski yerimde de olan askı var. Şurada kupanın eşi de var. Büyük ihtimal kirli de o. E, burada kahvem, çayım vesaire var. Burada şöyle bir e, baharatlım var. Yine elimin altında olması gerekenler. Sonrasında şurada şöyle bir Ee, kepçe setim var. Onu standından çıkartmadım. Standıyla beraber koydum. Şurası da benim portakal bahçem. <laughs> Her sabah oradan portakalımızı içiyoruz. Sonra gelelim alt dolaplara. Buraya şöyle bir hmm, bakliyat dolabı yapmışlar herhalde. Şöyle çekmeli. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. İki tane yan yana sığmıyor şu kaplardan. Öyle olunca da tek tek dizmek zorundasınız. Ben burayı böyle işte pudingler, pudra şekeri, ne bileyim, vanilin, hamur kabartma tozu. En çok kullandıklarım hep önde. Kırmızı mercimek, arpa şehriye, pirinç, tel şehriye. Alt tarafta da böyle <laughs> az kullandıklarıma doğru sıraladım. Yani burası benim bakliyat çekmecem diyebilirim. Bir tık büyük olsaymış çok daha kullanışlı olurmuş. Bu arada dediğim gibi şurada <laughs> kombi dolabı var. Hiçbir işe yaramıyor. Orada sadece nihalelerim var. Bir de e, kuşun yemi var galiba. Onun dışında orasını kullanmıyorum gibi bir şey. E, lavabonun üstünde şöyle bir cam var. Bu cam evet çok güzel dışarıyı izlemem için. Şurada şöyle kötü de olsa bir manzaram var. Ama e, tek sıkıntısı geçen gün sildim ilk defa. Çok zor siliniyor. Tezgahın üstüne çıkmak zorundasınız. Ve e, oralar delik <laughs> olduğu için bayağı bir beni zorladı. Camın önünde de böyle saksılarım var. Aslında dediğim gibi uyuma pek takmıyorum ama buraya böyle yeni cici cici saksılar almak istiyorum. Şu da benim her sabah çay içtiğim demliğim. Hatta şu e, çiçeği ona mı diksem diye düşündüm. Sonra dedim ki onu hep kullanıyorsun, boş ver. Çiçeklerimi o şekilde dizdim. Ee, bu şeyin tek sıkıntısı da sürekli kireç izi oluyor burası. Çünkü e, lavabonun bir evyesi falan olmadığı için hep taşın üstünde. O yüzden e, ne kadar temizlesem de çok temiz görünmüyor. Şurada bir zamanların moda olan bankı var. <laughs> O bankın üstüne havlu zaten o. Yeni bir tane almayayım dedim. Onu oraya çaktık. İşte üstünde saksılarım falan var. Orada da büyümesini beklediğim çiçeklerim var. İnşallah büyürler. Sonra <laughs> devam ediyorum. E, tezgahın bitiminde bulaşık makinesi var. Bulaşık makinesi sol tarafta. E, ben solak bir insanım. <laughs> O yüzden e, benim hiç tersime gelmedi. Ama e, tam tersi, hani sağ e, elini kullanan bir insan için orası ters olabilir. Sonra e, bakliyat dolabının hemen yanında büyük bir dolap bizi karşılıyor. Şöyle gidiyor da gidiyor. Orada kalorifer boruları falan var. Ben oraya en kullanmadığımdan en çok kullandığıma göre sıraladım. Şöyle bir tava düzenleyicim vardı. Onu buraya koydum. Granit tencerelerimi buraya koydum. Düdüklüm, işte şu kaşıklar ortada durmasın, tezgahta dağınık durmasın diye onları buraya koydum. Rendem ve cezvelerim var burada da.
Ha dediğim gibi çok iyi değil eski evimin düzenine göre ama yine de en kullanışlı hale getirmeye çalıştım. Sonra devam edeyim. <laughs> Burası da normalde ben lavabonun altına hiçbir zaman böyle kullanacağım şeyleri koymam ama yani yemek pişirme ya da işte hazırlama şeylerini bir yer olmayınca mecburen koyuyoruz. Şu tarafı şöyle e, temizlik malzemelerini ayırdım. Burada işte kesme tahtası, plastikler vesaire şeklinde ayırdım. Burası da bu şekilde. Mutfakta çok fazla cam var. Bir tane burada, bir tane burada, bir de buradan balkona çıkılan cam var. Şu an e, <laughs> tam ikindi güneşi giriyor içeri. Masa burada çok güzel konumlandı. Yani şurada yer olsun diye bu masayı bu tarafa da ittirebilirim. Ama şu an bu beni rahatsız etmiyor. Bu arada iki tane halım var. İkisi de aynı. Daha eski evlerimde bunlar koridorda duruyordu. Hatta diğer evimde şu giyinme odasında duruyordu. Burada perdeler ve halılar uyumlu oldu diye düşünüyorum. Beni çok yormadılar. Şu an perdeleri güneş geliyor diye de kapattım. Sonra şurada bir televizyonumuz var. Genellikle işte T R T Çocuk izlemek için kullanıyoruz. Ben öyle gün içinde iş yaparken çok fazla televizyona bakamıyorum. Çünkü hep Nilhan'ı dinlemek zorundayım. Hani onu buradan açarsam Nilhan'ı duyamam diye korkuyorum. Masanın üstünde de işte tuzluk, şekerlik, şu bu var. Bu arada masam geçenlerde sorulmuş bir videoda. Virinze diye bir marka ben ilk defa duydum. Ee, memnun da kaldım. Şöyle markasını size göstereyim. Ee, yani kötü bir masa değil. Hatta sitesine girdiğimde bu masaların çok pahalı olduğunu gördüm. Ben e, çok uygun fiyat almıştım. Yalan olmasın bin sekiz yüz falan olması lazım. Yarı fiyatıydı kampanyadan. Şu an ne kadar oldu hiçbir bilgim yok. Bu köşede de kuşumuz duruyor. O da şaka şaka zaten hep konuşuyor. Evet, mutfağım bu şekilde. Büyük bir mutfak. <laughs> O konuda sıkıntımız yok. Ama e, çok fazla diğer mutfağım kadar e, kullanışlı değil. Zaten bunu hep belirtiyorum. Ha, Allah can sağlığı versin, hepsi oluyor zaten. Bir şekilde bir düzen oturtturdum ama ilk yaptığım düzen gerçekten çok kullanışsızdı. O yüzden de beni çok yoruyordu. Şu an böyle e, kötü durduğunu düşünmüyorum. Bu arada şuradaki havlu var orada genelde. O havluyu kirliye götürdüm. Yenisini takmadım. Bir de şurada da çöp kutusu duruyor şu şeylere takılanlardan. Genellikle burası <laughs> dağınık bir ortam. Hazır düzeni toplamışken bir mutfak turu çekeyim. En toplu hali de bu. Bazılarına belki bu bile dağınık gelebilir. Yani dediğim gibi mutfağım bu şekilde. Arkadaşlar bakımsızlığıma bakmayın. Temizlikten sonra hemen bir mutfak turu çekmek istedim. Öyle e, <laughs> Zaten temizlikte de belirttim. Dün hastaydım. Bugün de böyle toplamışken hazırda güneş varken dedim bir mutfak turu çekeyim. Hazırda Nilhan uyuyorken. Nilhan şimdi uyandı ben bitiresiye kadar. Neyse, mutfak turum bu şekilde. Bu arada ilk defa izleyecekler için burası kendi evim değil, onu da belirteyim. Kiracıyız. O yüzden böyle çok fazla bir şey de yapamıyoruz. Mesela dolapların içine raf olsaydı güzel olurdu. Her gittiğim evin, bundan bir önceki hariç, içine raf çaktırmaktan yoruldum. O yüzden bu sefer yapmayacağım. Bu şekilde düzenleyicilerle halledeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Beğenirseniz <laughs> beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.